Bu arada sabah teşekkür edemedim. Ablamın hayatını kurtarmışsın.
Görevim.
Biliyorum çok aradım sizi ama çok önemli bir görüntü geçti elime. Hem Timur'dan hem de Bordo Bereli'den kurtulabiliriz.
Devreye Kunduzi'yi sok. Bizden haber bekle. Sakın harekete geçme.
Geçer miyim efendim? Saygılar.
Alo?
Sen de havuza giriyor musun villada?
Anlamadım.
Yeni hayatında havuzunda varmış, öyle diyorlar.
Tanıyamadım. Kimsiniz?
Hayatının sırrını taşıyan kadını tanıyamadın öyle mi? Neyse, yakında görüşeceğiz.
Hah, Hayat. Yasemin Hanım nasıl, iyi mi?
Şimdilik iyi görünüyor.
Hı hı. Niye gelmiş polisler?
Kimmiş? Açmayacağım mı?
Ya teyzem biliyorsun kapamak bilmez. Ben sonra ararım onu.
Neyse ben aslında üstümü değiştirmeye geldim de. Ufaklık nerede? Öpmeden çıkmayayım.
Odasında.
Bu gerçekten çok büyük bir sürpriz. Siz hiç merak etmeyin. Abdullah gelir gelmez harekete geçerim. Ne demek efendim, emir telakki ederim. Oldu bilin. Hiç merak etmeyin. Saygılar. Vay be. Sürpriz üstüne sürpriz. Dur bakalım hayırlısı. Olaylar olaylar.
Özgür yavaş biraz, yetişemiyorum.
Pardon, fark etmedim canım.
Neye kızdı yine Timur?
Bırak şimdi onu.
Ama bir şey söyleyeceğim, sonra olan bize oluyor. Koşturup duruyoruz.
Kızmak için bahane arıyor. Ama çenesi kapanacak. Az kaldı.
Dur dur dur. O ne demek?
Yakında anlarsın.
Oo, sen bayağı yerleşiyorsun bakıyorum.
Burada bu kadar olay varken yanında olmak istiyorum ablacığım. Tabii ki yerleşeceğim.
Hala saklıyor musun onu?
Tabii ki saklıyorum. İlk maaşını almıştın bana. Gerçi bedenini tutturamamıştım. Ben de değiştirmek zorunda kalmıştım.
Sen de sürekli kilo alıp veriyordun o dönem.
Ya annemin yemeklerinden ufacık evde küçücük masada yapardı her şeyi. O kadar lezzetli olur ki böyle ekmeği bana bana gömerdim hepsini.
Bir daha öyle yemek yemedin değil mi?
Yemedim. Abla, çocukken mutlu olduğumuz kadar bir daha mutlu olur muyuz?
Sen ta Amerikalara git. Doktoralar yap. Sorduğun saçma sapan sorulara bak ya.
Nesi saçma ya?
Küçükken de böyleydin. Yok ay neden gökyüzünde duruyor abla? Yok dünyanın sonuna kadar koşarsam uzaya düşer miyim?
İyi de ben bunları hala merak ediyorum. Sen de hep beni böyle kandırdın. Mutsuz olmayayım diye konuyu değiştirdin.
Hadi yemeğe.
Abla, mutlu değil misin burada?
Onu nereden çıkardın şimdi?
Ya tehlikede misin burada bak? Soruşturmalar, korumalar falan. Ya benim içime hiç sinmiyor.
Enişten korur beni.
Ya biliyorum sana öyle aşık ki asla zarar görmeni istemez.
Karımı alıp emniyete götürmüş. Avukatlar yetişememiş bile. Ve ben sağ koluma ulaşamıyorum. Sebep?
Özel bir iş görüşmem vardı Timur. İnan böyle olsun istemezdim.
Nasıl olsun isterdin Özgür? Ne görüşmem vardı?
Abdullah parasını istemek için beni aradı. Ben de yüz yüze görüşmek için yanına gittim. Bütün mesele bu.
Ne parası?
Senin fidye parasının bir kısmını Abdullah vermişti.
Öyle mi?
Sen bunları kafana takma canım. Maalesef Özgür neyi nerede söyleyeceğini hala öğrenememiş.
Timur bugün bayağı gerildi biliyor musun? İşin içine polis girince dengeler değişti.
Çok normal. Karanlıkta yaşayan adamlar bunlar. Polis peşlerine takılınca endişeleniyorlar tabii. Yasemin nasıldı?
Ne dediysem yapmış. Üstesinden gelecek. Güveniyorum ona.
Bu kadar derin bir görevdeyken bütün dikkatimizi Yasemin'e vermek canımı sıkıyor. Ama sen güveniyorsan
Güveniyorum abi. Bize ihtiyacı var. O yüzden dediğimizden çıkmaz. Abdullah ne yapıyor kim bilir. Sesi soluğu çıkmıyor.
çıkar yakında. Timur'un polise bulaşması hoşuna gitmemiştir.
Abdullah Bey.
Allah neşeni bozmasın Kunduzi. Şarkılar falan. Eğleniyorsun ha.
Abi işte yani kendi çapımızda. Hayırdır abi, bir kusurumuzu mu gördün? Eğer bir şey varsa yapalım.
Ulan bütün işi batırdın. Güya senin aklını oyup Timur'un altını oyduk. Olduğu yok. Adam evinde oturuyor mutlu mesut.
Abi yani ne desen haklısın. Bu sefer biraz öyle oldu. Yani ama elime fırsat geçse ben o zaman...
Ne yaparsın mesela?
Abi biz ekmek yediğimiz eli mahcup etmeyiz. Öldü ölelim icabında abi.
Şimdilik ölmen işime yaramaz Kunduzi. Ama fırsat fena fikir değil. Yaklaş.
Abi bu nedir?
Şimdilik seni alakadar etmez. Ama eminim bunu saklayacak güzel bir yerin vardır. Fırsat dedin işte fırsat. Buna gözün gibi bak. Eğer başına bir şey gelirse o zaman ben de sana öl derim. Sen de ölürsün Kunduzi.
Nasıl emredersen abi. Başım gözüm üstüne.
Furkan? Doktora nasıl gidiyor?
Bitmek üzere.
Ne güzel. Keşke bitirip gelseydin. Boşuna ara vermiş oldun.
Okulun parasını babam ödeyince çok umursamamıştır herhalde.
Yok. O durum umurumda, merak etme. Ya benim asıl derdim akademisyenlikle ilgili. Ya benim için fazla sıkıcı abla.
Aslına bakarsan şirkette tam sana göre boş bir pozisyon var. Ben de çalışmak istersen.
Nasıl yani?